Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama eşyalarım yok. Sorunu. Hani ölmüştüm ya. Öldükten sonra buraya geldiğimde eşyalarım yok olmuştu. Yani baştan başlayacağız gibi bir şey. Hep senin yüzünden. Gel lan buraya. Vurmayacağım onu. Vuramam çünkü. Ölürüm. Yanımda da koca kafalı kardeşimiz ne var ama daha gelmedi. Şimdi gelecek. İşte geldi.
Telefonda bir bebe.
Boş konuşma.
Evini ben yapacağım için odunları da toplama. Odunları bile ben toplayacağım.
Ev yapmayacağım ki. Daha da golemi bile öldürmedim. Daha şimdi değil.
Evi yaptıktığında.
Blok nerede la?
Blok.
Ha geldi.
Aha, ben de sandım ki golemin poposuna girmiş.
Oyun biraz donmuş. Boş konuşma.
Katiye
Bak bak bak, bana bakıyor. Beni öldürecek gibi bak. Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyor?
Şimdi geleceğim.
Aha.
Boş konuşma Zınar lütfen. Seni öldürmeye geleceğim. Sen mi dur?
Bunu seni döverim. Telefona girdim, Mecit'i like'ladım. Like at.
Vuracağım kaçacağım. Şaka.
Mecit biz ne unuttuk?
Ne?
Like at.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Ne bakıyorsun lan? Abone oldun mu lan sen? Abone oldun mu? Oldum. Oldum abi, oldum. Oldum. Aha öyle. Öyle aferin oğlum.
Bir tane blok topla ki 3 blok çıkabilsin.
İşte gidip alacağım. Köyler. Goleminiz beni öldürdü o yüzden. Oo süper dayak. Hı. O da bana vurdu.
Sabah ol. Oyun sabah olsun. Hemen gir. Hemen gir.
Hı.
Öldü.
O level için teşekkürler.
Bu yatağı kırma.
Niye? He, başka bir tane alayım o zaman. Evet, tamam.
Ayağımı dövüyor.
Sonra bir tane alırım.
Ayağım kırıldı Allah'ım. Şunu al.
Köylüye vurma lan. Köylüye vurma. Al işte. Neyse burada uyumuştuk. Oy, hemen uyudum ilk. Nerede? İşte burada, burada. Tamam.
Nerede Allah?
Köylerin evini alacağım. Yiyeceğim.
Ver ben.
Golemleri beni dövdü diye.
Ne golemi lan o deden.
Bu golem diyor dedem o.
<laughs> Dedim.
Dedeme golem diyor. Ne gülüyor hayvan gibi gülme. Yatak yok. Havada duran iki insan.
Hı.
Hey, değilmiş. En keriziymiş.
Şimdi bir tane daha yapmaya gerek yok.
Çünkü Mecito ne çiçek. Öylesine dedim.
Dam.
Çünkü zıkkım yapma.
Dam. Dam. Lan bu zombiler ölmedi mi?
Git ağzına sıç baltam var.
Bir sus. Bak bana bak. Yok köylüye bakıyormuş. Sen de gelirsen gidip su. Yok kendi öldü bak. Yemek. Ha, dur burada sandık vardı. Yemek. Patates tek varmış. Neyse ne yapalım.
Sen çökmüştün ya.
Evet, evet. Lan bu ne zaman ölecekler? Aa köylü de kendine benzetmiş.
Üf.
Buyur. Yok et istemem.
Bok ev. Ver taş toplayayım en azından. Ben bir şey yapamıyorum. Böyle bekliyorum. Canım sıkılıyor abi.
Git telefonla oyna.
Telefonu ne yapayım, ağzına mı sokayım? Hiç sıkıcısın.
İçinde oyun var.
Ne yapayım Allah'ım. Minecraft. Minecraft.
Evin her yerini alacağım. Beleş.
Ne beleşi. Köylerin evini kırıyor gizlice. Seni inşallah göremez. Sipariş bilet yapalım. Golem acaba kim yapıyor? Öldürdüğümüzde yine olur.
Şöyle oluyor. Köylere bir şey saldırdığında golem doğuyor.
Ben nereden bileyim lan? Yine öldürürüz. Biz saldırsak doğar mı?
Şimdi git. Bilmem. Ama köylünün yanında zombi varsa doğar galiba. Şey.
O zaman akşam zombi köylünün yanına getir.
Bana ne?
Sonra bedava golem. Şunu öldürmüyor.
Evet. Evet. Dur ya zıplayarak vuracağım. Daha fazla vuruyor.
Hadi.
Kaçsın. Buyur kaç. Dermişim.
Müşiz.
Dermiş.
İkimiz fabra vurduk.
Hop. Ah kafam.
Kafanı vurdun Allah'ım. Çocuğun aklını. Oraya nasıl çıkacaksın?
Şöyle.
Brrrr, uçuyorsun. <laughs> Ya.
Patatesin yerine koyayım bunu.
Patates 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 patates.
Ben aşağı geleceğim. Bir tane fırın da yapalım.
Okulu sevin ama ben sevmiyorum.
Aşağı gelene kadar buna pişsin. Ya da dur, patatesler daha fazla. Patatesler pişsin.
Patates patates patates.
Patates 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 patates.
Odunun yetmiyor. 9. 9 nasıl yetsin? Allah'ım bu çocuğun aklına bir şey verin.
Ne diyorsun ya bir şey? Dur bir tane.
Zaten aklına.
Neyim yok ki? Yapamıyorum.
Dedem yok. Dedem yok. Dedem ne yapıyor la burada?
Hop.
Ana.
Hop. Bidik.
Hop ne bitik. Hop kar. Toprak topla.
Zaten. Ne yapacağım?
Ver ben toplayayım ver.
Hayır.
Ver ben toplayacağım.
Bir dur ya Çınar.
Her şeyi de sen yapıyorsun.
Kim yapacak?
Dedem yapacak ama. Ver ver ben yapacağım.
Dur Çınar dur ya.
Ver ben yapacağım diyorum.
Ya bir dur.
Dur. Kanalı kapatmanın bir yolunu bulursam direkt kapat.
Direkt ben kapatacağım asıl. Kapatmayı bilmiyorum iyi ki. Her videoda küfür ediyorsun.
Ben gider.
Bay bay. Köylü senin ne şeyin mi o? Sana benziyor. Dondu iyice.
Ben geldim.
Sen zaten 2 saattir buradasın.
Şimdi küfür ediyorlardır bana. Diyorlar ki hoş gelmedin. Allah'ın cezası öyle diyorlardır kesin.
Şöyle yalan buradaydı. Nereye gitti o şeytan?
Şeytanlık.
Yerde değildir değil mi?
Yok yok. Yere düş.
Burada değil.
Öldü mü la bu? Sen ölmediysen o asla ölmez burada.
O bir yere kaçtı. Ben onu öldüreceğimi duyunca.
Kaçar. Ben de kaçıyorum.
Eşek köylülere benziyor. Yok. Yok la. Şeye yazık oldu. Eşeğe.
Çık çık bitmiyor. Golemi göreceğim diye çık çık bitmez. Hop. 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 Burada evin nesi var ya? İçeride bir şey var mı? Yok.
Evi kar.
Hop.
Ma.
Hop. Hop.
Gittiğimi sandılar kesin.
Hop.
Şaka yaptım siz. Orada mı? O mu ya?
İyice Köylü oraya çıkmış.
Köylüymüş. Ben de sandım ki
Ekmek mi alsam? Alayım ya.
bir şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorum dedim ya Mecid. Şimdi bunlar diyor. Zaten yapma keriz, öyle diyorlardır kesin. Yorumlara bir şey yazmayın.
Yazsınlar.
Yazmayın.
Hiç yorum yazmıyor kimse. Onlar yazsın. Kötü de olsa iyi de olsa yazsınlar.
Ben gider.
Bay bay. Hala buradasın ama.
Gidiyorum, gerçek gidiyorum lan. Ben gidiyorum.
Heh, bu sefer gerçekten gittin. Bir daha gelme.
Ev senin mi?
Evet.
Yok senin.
Aa! Zınar. Hemen geldi. Hop. Golem ölmüş. Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ay.
Video kapandı da.
Ay yararıyor. Ayağım kırıldı.
Bir şey olmaz sana.
Böyle böyle şey gibi atladım. Ronaldo'yum ben. <laughs>
Ronaldo çok konuşma.
Sana ne?
Bağırma bağırma. Bir şey de bağırma.
Dünyanın en zengin kişisi.
He he.
Nereden birileriyim öyle mi? Ben gider. Ben gider.
Gitti gerçekten. Yürü git, bir daha gelme. Of. 2.64 neredeyse. 42 tane ekmek. Of be. Ne yapsam şimdi demirlerle? Ne yapsam? Ne yapsam? Ne yapsam? Bir tane kazma yapayım. Çok lazım. Kazma lazım. İki tane kaldı, iki taneli. Ancak bir şey yapamam. Onlar kalsın. Siz de piştiniz mi? Tamam. Şimdi ekmeği pişirelim. Ekmek pişmiyordu değil mi ya?
Yemeği mi pişirmeye çalıştın?
<laughs> Şaka yapıyorum. İzleyicilere şaka yapıyorum.
Arkadaşlar bizim kanalımız olmadığı zamanlar biz ne yapıyorduk biliyor musun? Video izliyorduk. Böyle oyunları beğendiğimizde gidip bir kağıda yazıp onları oynuyorduk.
Sen.
Meclis'le oynuyorduk o oyunları. Artık evet, çok güzel oyunlar vardı.
Roblox'ta. C E. Şimdi ev yapsak mı?
Aa, orada, orada, orada. Evi ben yapacağım.
Anladık anladık, bir sus. Bir dur la, ineği rahat bırak. Ben öldüreceğim çünkü.
<laughs> Bir tane daha var. Lan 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 lan.
Ben zıplamaya basıyorum, Zınar vuruyor.
<laughs>
Köyde mi yapsak? Yani burada köyde tam değil de biraz uzakta yapsak mı? Ama mesela şurası çok düz.
İstediğin. Tamam, bana ver. Bana.
La eşya yok ki.
Eşya ben toplayacağım. Her şeyi ben yapacağım.
Ben toplayacağım. Vur Zınar. Ya da bile o olmaz.
Ama çok odun var.
Heh. İşte toplayacağım.
Kocaman ev yapacağım için sana. Bina yapayım sana.
Yok la. Sonra o kadar da büyük bir eve gerek yok.
Ama küçücük ben yaparız. Ama şekli güzel olacak. Yemekten al.
Dur videoyu durdurayım. Ben toplayıp hemen geleceğim. Toplayıp hemen.
Yemek ye.
Yemek yiyeceğiz, bir dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir 64 ve 52 tane topladım.
Siz öyle görüyorsunuz, 2 saat topladık. Bir ağaçları göstersene.
Ağaçların hepsini yoldum. Of of.
Yola yola gittik.
İki baltamı da kırdım.
Evet, kırana kadar dedim abi.
Şimdi devam ediyoruz. Bir yere gidip geleceğim de. Tamamdır. Devam ediyoruz. Şimdi bu 64'leri çevireceğim. Diğerleri kalacak şimdi. Değil mi Zınar?
Evet.
Dur.
Elim büyük yapsam Meci.
Yettiği kadar işte. Lan. Lan yürü git. Burada ev olacak.
<laughs>
Sen git başka yerde büyü.
Sonra biz seni de alırız. <laughs> Onu ben keserim.
Şimdi çevireyim.
Al. <laughs> Ne? Aa, ne kadar oldu?
<laughs> Of çok fazla oldu.
Bir tane şuraya.
Bir tane şuraya.
<clears throat> Mağara yapayım sana.
<laughs> İyice abarttım, yürü git.
Mağara. Mağaracı. Mecit. <laughs> Yine abarttım ben.
Dün.
Onu neden boşa harcadın?
Yok, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Balta mı yapacaksın?
Bırakır mısın artık? Bu odunlar var, bu odunlar, bu. Mal mısın ya? Şuna bak ya. Heh? Sonunda.
Odunları birazını harcadın.
Bir şey olmaz. Şöyle yaparım. Zaten bunların hepsini kullanmayacağız. Hop. Oldu. Yani fazlalar. Biraz fazla toplamış olabilirim. Şunu da kırayım. Şimdi Zınar oynayacak.
Benim
Evi yapacak. Al. Biraz hızlı yap.
envanteri
Biraz hızlı yap da. Ben gidiyorum şimdi.
Mecit gidiyor.
Sen git. Devam et. Ben şimdi geleceğim.
Ben şundan nefret ediyorum. Böyle altta kalıyoruz ya, nefret ediyorum. Baltam var, elimle kırıyorum. Küçük diyorlar bir de. <clears throat> Çok zor ya, yapıyorum. Sizin için kocaman ev yapacağım. Bir like gelir arkadaşlar. Mecit! Abi şansı getir. O da yetmedi. Allah'ım. Şuna birkaç tane odun toplayıp gelelim. Bunlar yeter mi acaba? Yetmez. Abi odun yetmedi.
Hı?
Odun yetmiyor.
Emin misin? Yatsana. Yetti işte.
Vallahi hiç yetmedi. O kadar yapmıyor. Aman aman.
Canavar var canavar. Hiç oyunu bilmiyor musun? Balta var balta.
Aman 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 aman. 3 tane geliyor. Nasıl savaşayım?
Öleceksin. Yemek ye.
Aman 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 aman. Vurmayın vurmayın. Öldüm.
Versene.
Nerede doğacağız? Yine mi burada doğduk? Bir uyumayı başaramadık orada. Allah belamı versin.
Oraya gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yatak evet burada kalmıştı. Buraya geri döndüm ve dönerken bir istek ve 34 odun daha topladık. Yani ağaçları yiyoruz. Saldırın. Aa, bu da ağaç. Yok değilmiş.
Şunları öldürmen gerek. Creeper'ı uzaklaştır.
Evet ev patlayacak. Gel bakayım. Gel gel. Önüme blok koydum. Yani patlamadım. Azıcık patladı. Önüme blok koyarsam öyle oluyor. TNT'de de işe yarıyor.
Bunu kapatırız. Boş ver.
Eve yetişmez zaten değil mi?
Evimin görüntüsü biraz bozuk.
Vur bakayım. Nişancılığını var ya ben.
<laughs>
Ateş de etmiyor. Sen öyle dur bence. Göremiyorum, körsün. Dur lan.
Kılıç mı aldın?
Yok la, kılıç ne alaka? Balta da işe yarıyor. Ne gerek var harcamaya? Yani. Demin boş şeyleri harcamamak gerek. Nerede lan? Nerede?
Elinde.
Lan oraya nasıl gitti?
Öyle gidiyor işte. Bilmiyorum.
Ben bilmiyordum.
Öyle zırh aldığımızda da öyle giyiyoruz. İnek çukura girmiş. Gel gel.
Aferin aferin, vur vur. Sen vur, ben yaklaşıyorum. Ya da kendine ateş ettireyim. <laughs> Kendine ateş ettirdim.
Şeytanlar ağacın şeyine giriyorlar.
<laughs> Kendine ateş ettiriyorum. Ben de niye yanmıyorlar diyordum. Kendine ateş ettir. Tamam yeter.
Yeter lan Allah'ın cezası.
Bir şey verdin mi? Yok. Neyse.
Kemik de vermedi.
Şu ara şunu alabiliyor muyum? Yok.
Allah'ım.
Tamam. Evi ben devam edeyim.
Hayır.
Birazcığını. Üst kat yapacağım demiştiniz Zınar. Onu ben yapayım.
Hayır.
Çünkü sen öleceksin gene.
Ölüyorum.
Seninle uğraşamam. Buraya gelene kadar geberdim. Şu yatakta... Yatak olmuşum değil mi?
Kırıyorsun, koyuyorsun. Ben senin al.
Evi yapana kadar sen burada dur. Lan dur. Uzakta diyor. 1000 kere bastım.
Toprak al ki toprakla. Bunu kırarız. Bu toprak.
Şimdi ne kadar yükselteyim?
Yok, yükseltmeyeceksin. Bak böyle. Toprak.
Ne nasıl yapacağım söylesene.
Sana göster. Bir tane şuraya öyle devam et. Bunun gibi.
Kafasını kapatayım yani. La ikinci kat yapmayacak mıyım? Ben yapıyorum.
Yanlış yapıyorsun. Kamer.
Ben biliyorum ne yapacağım. Ben istediğimi yaparım.
Kamer ya. Yapamıyorsun.
Sen ne dediğini bilmiyorum ki ne yapamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Bunun gibi ama bu bloklar içinde olacak.
Tam 5 tane yükselteceğim burada.
Bak şöyle şuraya koyup böyle yükselteceksin. Bunun gibi.
Şimdi mi söylüyorsun yani? Şimdi mi söylüyorsun?
Öyle.
Şunu kırayım sonra. Lan dur. Elimi de sildim. Yine de 5 tane yükselteyim. 2, 3, 4, 5.
Şunu.
But.
Ne bu lan? Popom mu ağrıyor?
Ya boş konuşma sen de. Şuna gel. Hop hop hop. Bunları sonra kıracağım. Yardım ediyorlar koymama.
He bitti, ne yapacaksın?
Koymayacağım. Allah Allah. Şöyle bunlarla devam mı edeceğim sanki?
Ne yapıyorsun?
Şimdi göreceğim. Böyle koyarken altında bir şey yok ya.
Dur. Cam yok bizde.
Elim yetişmiyor mu? Git kapıyı aç. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Abi yanlış yapıyorsun.
Bım. Yanlış yapmıyor.
Öyle neden gidiyorsun? Bu bloktan yapacağız. O içini.
He. He.
Sana bir saattir bunu söylemeye çalışıyorum.
Daha şimdi söyledin, daha şimdi.
Anlamıyorum, anla.
Şimdi söylüyorsun, şimdi.
Arkadaşlar, öğretmeniniz kız mı erkek mi yorumlara yazın.
Ne alaka şimdi, ne alaka?
Bilmiyorum.
Boş şeyler söylüyorsun.
Mecid'inki belli değil, sizinki de belli değil.
Çünkü ortaokulum. Bir sürü öğretmenim var, Allah Allah.
Okul olmayanlar yorumlara yazsın.
Boş
Olanlar yazmasın.
Niye değiştirmiyor?
Olanlar yazsın, olmayanlar yazmasın.
Çok donuyor ya.
Ben bu oyunu.
La bak.
<laughs> Ağlayacak oyun gidiyor. <laughs> Ne yapıyorsun? Ben de sandım ki kürek aldı şimdi. <laughs> Ölecek. Evi ben yapacağım, o yapıyor. Eşek sen bana ye. Laf koyarım ben.
Kanalı kapatıyorum ya, yeter.
Sen bana küfür ettin mi?
Seninle uğraşacağıma kanalı kapatırım daha iyidir.
Yok. Yok kapatma.
Kapatacağım işte.
Yok. Yok. 100 abone olursa Mecit'i döveceğim. 100 abone olursak Mecit'i döveceğim. Arkadaşlar biz tabletle oynuyoruz ya, video çekiyoruz size. Bu tablet değil aslında. Öldürme şeyi.
Ne alaka?
Kocan mı karşıma gitti? Girdi. Tableti arkasına vururum, ağlarmaktan ölür. Silahı daha. Silahı boş verin, bu daha iyi. Şuraya adını koyacaktın.
Odun derken.
Şuraya. Şu bloğa tek. Bak böyle.
Hı. Zina senin tasarımın var ya ben.
Sana söylüyoruz. Bana ver işte. Yapayım. Her şeyi unutuyorsun.
Her şeyi unutmuyorum. Bilmiyorum. Şöyle yapayım ama bir tane blok düştü.
Boş ver. Hiçbir şey olmaz. Evi bir saat. Bu evi yapman imkansızdı Macit. Çünkü bilemezdin. <laughs> Yemek ye. Uyu. İnek oraya gir. Lan. Akşam olmadı. Canım. Ay Macit kız.
En iyisi ben evi yapıp sonra videoyu açayım. Daha iyi değil mi?
Olur. Olur. Evi ben yapacağım ama. Sen ben yapayım.
Tamam. Evi yapıp hemen geliyoruz. Hop. Evet arkadaşlar, evi bitirdik. Şu anda bir kapısı, camı falan yok. Onu diğer videoda yapacağız. Toprak orada kalmışlar. Ve zombilerle savaşmaktan geberdim. Bir de zombiden kaç çıkardım, şuna bak.
Zaten işe yaramaz bir kask. Diğer videoda bunun camlarını falan koyarız.
Bir de kapısını.
Evet. Yani kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Dur, kapatma.
Niye?
Şunu öldür, sonra kapat.
Ya yeri. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay. Creeper patladı, Allah belasını versin.
Bom.